Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün düşük level para kasma taktiği olarak size okçu taktiğini göstereceğim şu an. Yapmanız gereken tek şey iç itemlerinizi artı altı dizip ikinci köye gelip çarlarınızı 30 level atmak olacak. Yani bakmayın şöyle bunların böyle falan olduğunu. Bunlar lükse kaçıyor bir tek. Ben de eskiden kalan itemler bunlar. O yüzden takıyorum yani. Siz dümdüz şöyle artı altı itemlerle gelebilirsiniz. Zaten level silah var. Önce 20'lik sonra 30'luk silah alırsınız. Bir ay boyunca silah yönünden kafanız rahat olur. Yapmanız gereken tek şey bir tane siteyle öne çekeceksiniz. Yani sonuçta siteyle öne çekmezsiniz. Sıkıntı yaşarsınız. Çok büyük sıkıntı yaşarsınız hatta. Saatler boyunca bir çarın tepesini bitirmeye uğraşırsınız. Bir tane siteyle öne çekeceksin abi. Geleceksin buraya ortaya koyacaksın. Takır takır çar kesiyor zaten. Çok seri birkaç saat içerisinde 30 level oluyor. Ondan sonra zaten korunu kasıp biriktirip para kasacaksın. Ondan sonra hangi farmı istersen ona yönelirsin. Bu sadece yeni başlayanlar için bir taktik veya geri dönenler için. Hazır simya piyasası da bu kadar yükselmişken Marmara sunucusunda bu arada. Yani güzel bir taktik olarak görüyorum. Ben de kendim de uygulayacağım. Ben de yeni başladım. Bu video bu kadar olsun. Yeni başlayan arkadaşlara veya başlayacak olanlara taktik niteliğinde işte ufak çıtır bir video oldu. Hem de başlangıç videom oldu benim de YouTube'a hem de METİN2 serisine. İleriki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.